Malum hastalık sebebiyle dünyada ve ülkemizde hayat büyük oranda durmuş vaziyette. Çoğumuz evlere kapandık ve can sıkıntısından neler yapabileceğimizi birbirimize soruyoruz. Birçok insan birbirine dizi ve sinema filmleri tavsiye ediyor. Birbirleriyle sanal oyunlar oynuyorlar. Dijital sohbetler yapıyorlar. TikTok, Instagram, Facebook gibi yerlerde acayip saçma sapan paylaşımlar, videolar yapıyorlar. Kitap tavsiyelerinde bulunuyorlar falan. Bizler Müslümanız. Hayatta olup biten her şeye iman süzgecimizden geçirerek mana vermeliyiz. Bu bağlamda elbette ki bu hastalık illetinin ilmi bir izahı olmakla birlikte dünyaya gönderilmesinin görünmeyen bir sebebi hikmeti olmalı diye de düşünmeliyiz. Şöyle bir şey geliyor aklımıza. İnsan maddiyatın o kadar kölesi oldu ki gece gündüz durmaksızın dünyanın peşinden koşmakta. Adeta robot gibi sabah kalkıp gece yarılarına kadar harap bitap olana dek üretim, tüketim arasında zihnen ve bedenen işleyip durmakta. Bu yoğun koşuşturmada ise çoğu zaman dini vecibelerini yerine getirememekle belki yaratılış gayesi dahi aklına gelmemekte. Bu manzara karşısında Halık-ı mutlak olan Allah Celle Celaluhu insana kıf buyurdu. Yani dur ey insan, dur ve bir düşün. Dünyaya gelme gayen sürekli dünyalık biriktirmek mi? Bizi dünyaya neden gönderdiğini düşündürmek için kapılıp gittiğimiz bu kapitalist cereyanı, bu durdurulamaz zannedilen döngüyü durdurdu. Sahi düşünmeye başladık mı? Biz dünyaya neden gelmiştik? Dünyada bulunma sebebimiz ne? Bu suallerin cevabını Zariyat suresi 56. ayette şöyle veriyor Yüce Allah. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Peki biz ne yaptık? Biz adeta yaratılış gayemiz sadece çoluk çocuk sahibi olmak, onları doyurup giydirip, onlara gelecek hazırlamak, arabalar, evler, yazlıklar, kışlıklar sahibi olmak, makam, şöhret sahibi olmakmış gibi delice bir koşuşturma içine düştük. Ve şu anda da dışarıdaki hayat bittiği için içeride, yani evlerde, sosyal medyada aynı koşturma başladı. Herkes bir keşfete çıkma peşinde. Herkes kendi videosu daha çok like alsın diye saçma sapan uğraşlar peşinde.
Bu koşuşturmada arada aklımıza gelirse artan vakitlerde namaz kıldık. Senede bir Ramazan orucu tutabildik. Ne istiğfar, ne tefekkür, ne nafile, ne zikir. Ferdi dünyamızı ihmal ettiğimiz gibi çevremizde olup biten yangınlara da bigane kaldık. Komşularımızı tanımadık. Kim ihtiyaç sahibi araştırmadık. Zulüm altında ezilen İslam dünyasını akşam ajanslarından seyredip vah vah yazık şu insanlara deyip bazen videolarımızda, gönderilerimizde keşfete çıkmak için aracı yaptık. Bunlardan daha ileri bir şey yapamadık. Üzüldüğümüzde bile riya olarak paylaşım yaptık ki daha çok paylaşımımız rekor kırsın ve daha çok keşfete çıkalım, daha çok fenomen olalım, daha çok kişi bizi konuşsun. İzolasyon ve zulüm altında perişan olan Doğu Türkistan, Filistin, Bağdat ve Şam'ı günlük koşturmalarımız arasında akla getirmedik. Göç yollarında dalgalara kapılıp ölen çocuklar için bir şeyler yapmadık. İşte bütün bunları tefekkür edip yaratılış gayemize dönebilmemiz için yaklaşan kıyamet vakti de nazara alındığından belki de köprüden önce son çıkış olarak bu malum hastalığı bir fırsat olarak gönderdi Allah. Ey kulum, önce şu koşuşturmayı bir kes, sonra evine, kendine bir çekil, tefekkür et, hatırla. Ben seni dünyaya neden gönderdim? Düşün. Bana olan namaz, oruç, ibadet borçlarını düşün. Kaza et, tövbe et, beni zikret. Sana gönderdiğim kelamımın sayfalarını aç, manasına bak. Neler buyurmuşum? Öğrenmek için al sana vakit işte. Bırak şu sosyal medyayı. Sosyal medyada geçirdiğin vakti kendi ailene, sevdiklerine ayır. İbadet et, bir şeyleri anla. Hayata geliş amacını keşfet. Kendi benliğini bul. Evet, bu malum hastalık sebebiyle evimize çekildiğimiz günlerde birbirimize dizi tavsiyesi soruyoruz. Bu günleri manevi olarak fırsata çevirmekten geri duruyoruz yine. Her anın, her saniyenin kıymetini bilerek ve yaklaşıyor, yaklaşmakta olan ilahi sesine kulak vererek kullukta derinleşmeliyiz. Evlerimizde mücerret bir kulluk alanı oluşturup farzları eksiksiz yerine getirmenin yanında bolca kaza namazı, zikir, Yaradan'ın ilahi mesajını içeren Kur'an'ı anlamaya yönelme, pazartesi perşembe oruçları, bolca tefekkür ile vakitlerimizi geçirmeliyiz. Bazen dayanılması güç olaylar ve durumlar ile karşı karşıya kalırsınız da sığınacak bir liman ararsınız. İşte o limanın adıdır dua. Dua edilince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Taif seferi gelir aklımıza. İki cihan güneşini darp etmeleri, ayak takımına da taşlamaları düşüverir benliğimize.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vücudunda kanayan yerler vardır. Bu durumu tahayyül etmek, düşünmek bile bir Müslüman olarak ürkütür bizi. Çünkü aslında kanayan bizim yüreğimizdir. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün bunlar olduktan sonra bile kendisini taşlayanlara bırakın beddua etmesini, Allah'ım benim kavmim bilmiyor, ne olur onları affet duasını duyar gibi oluruz. Ta 15 asır öncesinden. Eğer bugün bu malum hastalık varsa, bütün dünyada dayanılması güç acılar saldıysa yüreklerimize, Yüce Rabbimiz bir dua kadar yakındır biz kullarına. Bize şah damarımızdan daha yakın olan Yüce Rabbimize bugün dua etmeyeceksek ne zaman dua edip yalvaracağız ki? Şu sosyal medya, bu lanetlenmiş sosyal medyayı bugün bırakmazsak yarın hiç bırakamayacağız. Hatta bugün dua halkamızı genişletelim de inanç noktasında zafiyet gösteren bütün kardeşlerimiz için, İslam'ı ve Müslümanları gerici ve yobaz görme hastalığına tutulmuş olanlar için camiden dua ediliyor. Şaka gibi tweetlerini atan, camiden zaten dua sesinin yükselmesi gerektiğini bilmeyen gençlerimiz için, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere bütün çalışanlarımız için, sapla samanı karıştıran ve 150 bin imam bir doktor etmez diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mesleğini, yani imam hatiplerimizi küçük düşürmeye çalışanlar için, evlerine kapanmak, TV ve internet ortamında derslerini çalışmakta zorunda kalan ilkokuldan üniversite öğrencilerimize kadar bütün evlatlarımızın selameti ve başarısı için, okullarımızın tekrar çocuk sesleriyle şenlenmesi, camilerimizin de kalabalık cemaatlerine tekrar kavuşması için bu malum hastalığın aşısını bulmaya çalışan bilim insanlarımız bir an önce aşıyı bulmaları ve insanlığa rahat bir nefes aldırmaları için gelin hep birlikte dua edelim. Bakın ne de güzel anlatmış duayı Üstad Necip Fazıl Kısakürek. Kavanozda kendini deryada sanan balık, ne acı vahşet, mağrur ilimdeki kalabalık. Fezada Allah diye bir şey yok iddiası, gel gör kaç füzeye denk bir müminin duası. Gözle görünmeyen bu malum hastalığı yaratıp belki de bizlere uyarı olarak gönderen Yüce Rabbimiz, semaya yükselen dualarımız neticesinde bu malum hastalığı mutasyona uğratmaya da yok etmeye de kadirdir. Haydi o zaman. Zaten bu hastalıktan korunmak için her gün ellerimizi defalarca yıkıyor, ağzımızı gargara yapıyor, burnumuzu da temizliyoruz. Gelin o zaman bugünden itibaren güzelce abdest alalım ve camilerimizin minarelerinden yükselen dua sesine amin diyelim. Yüce Rabbimizin merhametine sığınmanın nasıl bir kötü tarafı olabilir ki? Videomuzu Necip Fazıl'ın satırlarıyla bitirelim.
Merhamet bestesi, ah bu besteyi bir tutturabilsek, yakan bir şarkı halinde gırtlak ivlerine bir kazıyabilsek. Benim istediğim güneşin merkezindeki merhamet, kuzuları da yılanları da ısıtan merhamet. Isıtın, daha ısıtın. Görürsünüz nasıl şimşek bir anda parça parça yere dökülür. Sonra nasıl çizgi çizgi yumaklanıp bir kuzu olur. O anı bulmaya bak. Yüce Rabbimizin merhametini aramaksa derdimiz, şah damarımızdan daha yakın bize Yüce Rabbimiz. Selam, saygı ve muhabbetlerimle. Lütfen videoyu izledikten sonra paylaşmayı da unutmayalım.